Kanalıma hoş geldiniz. Ben Canan. Bugün sizlerle birlikte kızım için bir aktivite hazırlıyorum. Kızıma renklerin farkındalığını öğretmek istiyorum. Hiç olmazsa hani sarı rengi, kırmızı rengi, ana renkleri ayırabilsin istiyorum. O yüzden bugün sarıdan başladık. Benim kızım şu an 9 aylık. Bilmiyorum geç mi kaldım ya da erken mi yapıyorum. Ama güzel bir aktivite olacak. O da şu an paçamda. Öncelikle herkesin evinde bulunan şeylerle yapılıyor bunlar. Yani siz evinizde sarı renkli ya da işte hangi renk yapıyorsanız, ne buluyorsanız onu yapacaksınız. Ben nötr bir renk bulamadım. Yani şeffaf bir renk bulamadığım için şöyle beyaz bir sepetin içinde sergileyeceğim. Şimdi ilk olarak bunu koyalım. Şu şöyle halka geçirmeli bir oyun almıştım. Geçen e-bebek videomda göstermiştim sizlere. Bunun sopasını çok seviyor. Bu yumuşak bir şey. Bununla oynamayı çok seviyor. O yüzden bunu koydum. Ve aynı zamanda da şu halkasını da koydum. Sarı bir çıngırağım var. Onu da koydum. Şöyle ana kucağına asılı olan hışır hışır eden şu şekli de koydum. Bir tane top koydum. Mutfak aletleriyle oynamayı çocuklar çok seviyorlar. O yüzden şöyle bir çerez kabı koydum. O da tam sarı renk. Yine kaşık koydum. Kaşıklarla oynamayı da çok seviyor. Daha sonrasında şöyle bir muz kabım vardı. İşte Bade'nin muzunu çantama attığımda ezilmemesi için böyle bir muz kabı almıştım ama henüz hiç dışarıda çocuğuma yemek yedirme fırsatı bulamadım bu Covid'den dolayı. O yüzden bunu da buraya koyuyorum. Şimdi böyle bir saç bandı var. Bu saç bandını da koyuyorum. Buraya koyduğum şeyler söylemedim ama mutlaka böyle ya tırtıklı şu şekilde, ya hışır hışır eden ya da dokusu farklı şeyler. O yüzden bunları seçtim. Şu saç bandı kumaş olduğu için seçtim. Burada anneannesi ve babaannesinin ördüğü patikler var. Bu patikleri seçiyorum. Bunlar da sarı renklerinde. Ya hepsi aynı ton olmuyor zaten. Hepsini aynı ton bulamazsınız. O yüzden böyle sarının farklı tonları hem daha iyi olur diye düşündüm. Burada da kapı süsü yapmıştım ben kızım için. Oraya güneş kesmiştim. Hatta <laughs> güneş kısmı duruyor. Bunu da böyle elleyince değişik bir yapısı olduğu için bunu da sepetime mutlaka ekliyorum. Burada bir kurdelem var. Kurdele koymak istedim. Hani şöyle bir açıp baksın diye. Tam olarak sarı renk değil bu. Altın rengi. Ama bunu da koyuyorum. Yani çok aralarında sırıtmıyor. Şurada yine oyuncağından bir şey. Burada da bir tane ördeğimiz var. Banyo ördeği. Bunu da çok seviyor. Bunu da koyuyorum. Burada bir tane kağıdımız var. O kağıdı alıp yırtmayı çok seviyor. Ben şu şekilde Kağıdımı karıştırdım. O şekilde koymak istiyorum. Arka planı için şöyle sarı renkli bir battaniyem var. Bu sarı renkli battaniyeyi şöyle koyacağım. Hani bir yüzey olarak bu görsün diye. Bunları da üstüne ya da yanına koyacağım. Şimdi yere hazırlayayım. Battaniyeyi şu şekil yere serdim. Keşif sepetimi de ortaya koydum. <laughs> Hadi koş. Koş bak neler var orada. Hadi koş. <laughs> Sarı bir ördek. <laughs> Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Oyna sen, bakma bana, tamam. Kamerayla konuşuyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizin de işinize yarar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.